Hüznün kadınıyım ben. Yüreğimde sakladığım gözyaşlarımı kimse göremez. Bakışlarımdaki gülümsemenin derin acısını, sancısını yanaklarımın gülümserken döktüğüm gözyaşlarını. Hüznün kadınıyım ben. Saçlarımda bahar yelleri değil, hazan yelleri eser. Her telinde acı saklanır, beyazlarını gizlemem o yüzden. Gözlerimin içinde bahar sevincini görenler, kirpiklerimin ıslaklığını güz bilirler. Karasında yıldızlar sevişse de, parlasa da ışıl ışıl, gökyüzü kadar kucaklasa da gördüklerini kimsesiz bir çocuk gibidir oysa. Hüznün kadınıyım ben. Toprak kokar ellerim. Dokunduğum çiçekler kuru. Severim dökülen yaprakları. Sararmış umutlarımı hatırlatır bazen. Dalların yeşilini umursamam. Gökyüzünün maviliği arasında saklanmış kara bir bulut gibiyim. İçimde, içimde bembeyaz yağmur damlaları biriktiren. Bir yağsam, ah bir yağsam, sel olsam, dolsam gönül pınarlarına. Essem, essem rüzgar olsam ve savursam tüm kötülükleri. Hüznün acısı kemirirken içimi, sevgi kokar diğer yanım, acıtmam kimsenin canını. Bir canıma kıyarım, bir canıma. Oysa hiçbir şeyim yok ondan başka. Ne umudum bugüne, ne hayalim yarına.
Hüznün kadınıyım ben. Bir yanım keder, bir yanım acı. Sarar yaralarımı hüzzam şarkıları, saklar yalancı gülüşlerim gidenlerin ardından yaktığım ağıtları. Hüznün kadınıyım ben. Ruhumu geceye teslim etmiş, karanlığı ışık bilmiş. Heybemde koca evrene sığmayan acılar, yüzümde yılların yorgunluğu. Ve bir de, bir de çaresizliği sensizliğin, çaresizliği hepsinden beter.